İyi akşamlar amcacığım.
İyi akşamlar.
Emekli miyiz?
Emekliyim, evet.
Peki e, emekli maaşlarından memnun muyuz? Geçinebiliyor muyuz?
Şu anda Türkiye şartlarında emekli maaşları yeterli değil.
Hı hı.
Geçinmek tabii bu hayat pahalılığında mümkün değil.
Hı hı.
Zor durumdayız. Bütün emekliler zor durumda. Şu anda en ağır şartları yaşayan emekliler Türkiye'de. Herkesin yaşayabilecek olduğu kadar, yani gelirlerin adaletli dağıtılması lazım.
Hı hı.
Ülkemizin gelirleri seksen beş milyon insan var ama bizim gelirimiz bir o kadar da fazla. Ya bu gelirlerin adaletli dağıtılmasından yanayız. Emeklileri göz ardı etmemek lazım. Bu ülkeye hizmet etmiştir. E, belli bir yaştan sonra bunları açlığa, susuzluğa mahkum etmemek lazım.
Peki emekli maaşlarından memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz.
Neden?
Hayat pahalı. Hayat çok pahalı. Aldığım para yetmiyor. Ay sonu zor geliyor yani. yirmi milyar maaşım var benim.
Hı hı.
Ay sonu zor geliyor. Pahalılık var. Geçim zor. Paranın bir değeri yok. Bekçilik yapıyorum ya. Bulursam bekçilikte çalışıyorum. O şekilde ancak idare, idare edebiliyoruz yani.
E, Emekli maaşları yetiyor mu? Geçinebiliyor musunuz?
Sence bence yetmiyor.
Ya ben size soruyorum.
E, tabii ki yetmiyor canım ya. Bu baştaki iktidar açık açık konuşabiliyor muyuz? Anamızı ağlattı.
Tabii tabii tabii. Evet.
Yani yazıklar olsun. yirmi beş sene depo müdürlüğü yaptım. Aldığım emekli maaşı yirmi bin lira. Yazıklar olsun, binlerce kere yazıklar olsun.
Emekli miyiz efendim?
Emekli değilim, annem emekli.
Hı.
Şunu söylemem yeterli, yetkililer anlayacaktır. Ev kirası on beş bin lira.
Ha, o anlamda. Hı.
Aldığı maaş belli.
Evet.
Elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Mutfağı var, ekmeği var, var da var. İki tane de genç okuyan delikanlı çocuğumuz var.
Geçinemiyorsunuz.
Kız kardeşimin çocuğu eşinden ayrı.
Hı hı.
Ee, hani nasıl yetiştireceğiz? Emeklinin tek başına olduğunu da düşünürsek e, yine yetmeyecek. Ev kiraları yani almış başını gidiyor. on beş bin liraya zar zor oturuyoruz. Yani kapı dışarı etmek üzere annemi. Devletimize, e, devletimize zeval vermesin ama e, bir gözünü açıp bakması lazım.
Hı hı.
Kaç para? on iki bin lira mı? on üç bin lira bir şeyi var.
Evet.
Emekli maaşı var. Kendi geçinebiliyorsa emekli de geçinir elbette. Kendi geçinebiliyor mu? Bir milletvekili ya da bir bakan e, bu parayla geçinebilirse emekli de geçinir herhalde. Allah yardım etsin diyoruz.
Hayat da pahalı.
Başka bir şey söyleyecek bir şey yok yani.